Rüyada kulak, haber, kadın akraba, dedikodu, söylenti olarak yorumlanır. Rüyasında kulaklarını temizlediğini gören insan iyi, hayırlı bir haber alır. Rüyasında kulağının pis olduğunu gören fesat birinin kötü sözleri yüzünden telaşlanır. Rüyasında kulağına bir şey kaçtığını gören kendisiyle ilgili laflara sinirlenir. Kulağının sağır olduğunu gören insan kendisini sevenlerin uyarılarını aldırmayarak büyük bir yanlışa düşer. Rüyasında kulağının küçüldüğünü gören kafasızlığı yüzünden güç durumda kalır. Kulağının büyüdüğünü gören inancı ve bilgisi sayesinde olumlu adımlar atar. Rüyasında kulak memelerinin büyümüş olduğunu gören bekar erkek çok beğeneceği biriyle evlenir. Bu kimse uzak akrabada olabilir. Rüyasında kulağına küpe takan bir kız veya bekar kadın kendisini isteyen iki kişi arasında seçim yapar. Rüyada kulağın kesilmesi, bir parçasının kopması veya tamamının düşmesi çok yakın bir kadın akrabanın neden olacağı bir kederdir. Bu kedere bir söz, bir kayıp da neden olabilir.